Merhaba arkadaşlar, Eğitim Vadisi Soru Bankası'nın altıncı testinin birinci sorusuyla devam ediyorum. Proteinlerle ilgili bir, iki, üç, dört yargılarından hangileri doğrudur demiş. bir. Yapıya katılırlar. Evet, biz proteinlerin karbonhidrat, yağ ve proteinler arasında daha çok proteinlerin en çok yapıya katılan bileşikler olduğunu daha önce de söylemiştik. Doğru. Enerji verici olarak kullanılabilirler. Yani evet, biz bunlardan solunumda enerji elde edebiliriz. Hatta hatırlarsanız demiştim ki yine karbonhidrat, yağ ve proteinler arasında biz en sona proteinleri bırakıyorduk ki yapıya en çok katıldıkları için bunlardan A T P üretmeyi, yani enerji elde etmeyi son sıraya bırakıyorduk. Fakat sonuç olarak enerji verici olarak kullanıyoruz. Doğru. Düzenleyicidirler. Şimdi biz bir bileşiğe düzenleyici derken arkadaşlar genellikle neye bakıyoruz? E, e, enzim ya da hormonların yapısına katılıyor mu diye bakıyoruz. Bunlardan birinin yapısına bile katılıyorsa düzenleyici bileşikler diyorduk. E, proteinler için de söylemiştik zaten. Enzimlerin tamamı proteinler yap-, protein yapılıydı. Aynı zamanda hormonların büyük bir çoğunluğu yine protein yapılı demiştik. Bu da doğru. Dörde geliyorum. Proteinlerin tamamının yapısında yirmi çeşit amino asit bulunur. Şimdi yeryüzündeki canlıların vücudunda yirmi çeşit amino asit bulunabiliyor. Bulunur demiştik zaten. Fakat proteinleri birbirlerinden ayıran şeyler taşıdıkları amino asitlerin sayısı, sırası ve dizilişi demiştik. Daha doğrusu sayısı, çeşidi ve dizilişi demiştik arkadaşlar. Yani aslında proteinlerin tamamının yapısında yirmi çeşit amino asitin hepsi birden bulunmaz. Bazen daha az amino asit bulunabilir. Bazen farklı farklı amino asitler, farklı çeşitli amino asitler bulunabilir ki bu da zaten proteinleri birbirinden ayıran şeylerdi. O yüzden dördüncü şıkkımız yanlış. Doğru cevap bir, iki, üç yani C seçeneği. İkinci soruya geldim. Bütün öğünlerinde protein ağırlıklı besin alan bir insanın kanında aşağıdakilerden hangisinin miktarı daha fazla olur? Şimdi protein ağırlıklı beslendiğimizde bu besinleri sindirdiğimizde arkadaşlar açığa çıkan monomerler nedir? Amino asitlerdir tabii ki. Amino asitler proteinlerin yapı taşıdır demiştik. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği. Fakat diğer şıklara da bakalım. Fruktoz neydi arkadaşlar? Bir monosakkarit, yani bir karbonhidrat çeşidiydi. O yüzden A seçeneğini eledik. B yağ asidi, yani yağ asidi ne? Yağların yapı taşlarından bir tanesi. Aynı şekilde gliserol de arkadaşlar yağların diğer bir yapı taşıydı. Bunu da eledik. Sakkarit çeşidi, yani bir karbonhidrat dolayısıyla. Geldim üçüncü soruya. Aşağıda verilen organik bileşik ve yapı taşı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır diyor. A'da maltoz, glikoz. Maltoz bir disakkaritti arkadaşlar. İki glikozun yan yana gelmesiyle oluşuyordu. Dolayısıyla yapı taşı burada doğru verilmiş.
B seçeneğine bakıyorum. Nötral yağ yani trigliserit, yapı taşı olarak da yağ asidi ve gliserolü vermiş. Doğru. Biz nötral yağlar için üç yağ asidi ve bir gliserolün birleşmesiyle oluşan bileşiklerdir demiştik. Doğru. Proteinlerin yapı taşı aminoasitlerdir. Az önce de söyledik. Bu da doğru. Şunların ikisine birlikte bakabiliriz arkadaşlar. Glikojen de selülozda bir polisakkarit çeşidiydi ve polisakkaritlerin yapı taşı sadece glikozdu. Yani polisakkaritlerin tamamı sadece glikozdan oluşuyordu. Glikojen için zaten glikoz demiş, doğru, fakat selüloz için fruktoz demiş. Dolayısıyla yanlış cevabımız E seçeneği. Dördüncü soruya bakalım. Glikozlar glikojenin yapı taşıdır. Hipotezini kanıtlamak için hazırlanan bir deneyde bir, iki, üç, dört moleküllerinden hangileri birlikte kullanılmalıdır? Şimdi arkadaşlar glikojen bir polisakkaritti ve yapı taşları glikozlardı. Evet, bunu nasıl kanıtlayabilirim? Baktığımız zaman ilk önce bir polisakkarit olan, kompleks bir molekül olan glikojeni parçalayabilmem için, yani monomerlerine dönüştürebilmem için bana bir sindirim enzimi lazım. Onu da birinci seçenekte vermiş. Evet. İki de glikoz demiş. Eğer ben ortama glikoz koyarsam bunun varlığını ayırt edemem. Zaten bunu sonradan eklemiş olurum. Halbuki ben glikojenin kendiliğinden ya da işte içerisine deney düzeneğine diyelim bir şeyler ekleyince yapı taşlarının glikoz olup olmadığını merak ediyorum. Dolayısıyla tabii ki glikozu ben koymayacağım. Ona bir şeylerle, enzimle muamele edip yapı taşı olup olmadığına bakacağım. üçe geldim. Glikoz ayracı. Şimdi ben glikojeni parçalayan enzim koyduğum zaman ortama, ortamda glikoz oluşacak mı oluşmayacak mı bunu tespit edecek bir ayraca tabii ki ihtiyacım var. Evet, bu da doğru. Glikojen ayracı demiş. Ben glikojenin varlığını merak etmiyorum. Zaten arkadaşlar biz düzeneye glikojen koyacağız. Ee, dolayısıyla yani glikoza dönüşüp dönüşmediğini merak ediyoruz. Dolayısıyla bizim glikojen ayracıyla bir işimiz yok. Doğru cevabımız bir ve üç B seçeneği. Beşinci soruya bakalım. Aşağıda bazı molekül çiftleri verilmiştir. Buna göre verilen ikili bileşiklerden hangilerinin yapı taşı benzerdir diyor. Bu ikili verilen bileşiklerden yapı taşları çelişmeyecek şekilde, yani benzer olanları seçeceğiz. Bir de ne vermiş? Nişasta, glikojen. İkisi de bir polisakkarit. İkisinin de yapı taşı nedir? Glikozdur. Yani bunların yapı taşı benzer. Doğru. Hemoglobin, antikor. Hemoglobin arkadaşlar solunum gazlarımızın taşınmasına yardım eden bir pigmentti. E, protein yapılıydı. Dolayısıyla bunun yapı taşı amino asitler. Antikora baktığımız zaman vücut savunmasında görevli alan protein, görev alan proteinlerdi yine. Tabii ki bunların yapı taşı da yine amino asitler. Dolayısıyla bunların yapı taşları da benzer oluyor. üçe bakıyorum. Glikagon protein yapılı bir hormonumuz. O zaman bunun yapı taşı amino asitler olacak. Fakat selüloza baktığımız zaman selüloz bir polisakkarit ve yapı taşı glikoz, yani ikisinin yapı taşı aynı değil. Glikojen ve kolesterol.
Glikojene baktığımız zaman yine glikojen bir polisakkarit ve yapı taşı glikoz olacak. Fakat kolesterol bir yağ molekülü arkadaşlar. Dolayısıyla bunların yapı taşı da benzer değil. Cevabım bir ve iki A seçeneği. Altıncı soruya bakıyorum. Canlıların temel bileşenleriyle ilgili yukarıda verilen özelliklerden hangileri proteinlerde görülürken karbonhidrat ve yağ moleküllerinde görülmez? bir. D N A kontrolünde sentezlenir. Proteinlerde görülürken diğer bileşiklerde görülmemesini istiyoruz arkadaşlar. Proteinler için söylemiştik. D N A kontrolünde ribozomlarda sentezlenir. Yani benim D N A'm üzerinde yer alan şifrelere özgü amino asitleri ben ribozoma taşıyıp bunları belli sırada yerleştirip ne yapıyordum? Bir protein molekülü elde ediyordum arkadaşlar. Fakat karbonhidratlı ve yağlar için böyle bir şey söylemiyorduk. Orada D N A şifrelerine ihtiyacımız yoktu. O zaman bir istediğimiz gibi bir seçenek. Sadece proteinler için geçerli. İkiye bakıyorum. Çeşitliliği monomerlerin çeşidi, sayısı ve dizilişine göre değişir. Proteinlere baktığımız zaman bunu geçen sorularda da söyledik. Ee, yapı taşı olan amino asitlerin çeşidi, sayısı ve sırası yani dizilişi bizim proteinimizin çeşidini belirliyordu. Fakat karbonhidrat ve yağlar için böyle bir şey söylemiyorduk. Yine istediğimiz gibi bir seçenek. üçe bakıyorum. Yapıya katılır. Bu arkadaşlar karbonhidrat, yağ, protein üç bileşiğim için de geçerli. Fakat ben sadece proteinlere özgü bir şey arıyorum. O yüzden bunu almayacağım. Enerji verici ol-, olarak kullanılır. Evet, üçünü de ben solunumda enerji verici olarak kullanabiliyordum. O yüzden bu da ayırt edici bir özellik değil. Dolayısıyla benim cevabım bir ve iki B seçeneği. Bir sonraki soruya bakıyorum. Aşağıdaki tabloda karbonhidrat, yağ ve proteinlerde bulunan özellikler artı bulunmayanlar ise eksiyle gösterilmiştir. Buna göre X, Y, Z molekülleri ile ilgili bir, iki, üç yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakıyorum arkadaşlar. X'e bakalım önce. D N A kontrolünde sentezlenir. Buna eksi koymuş. Yani D N A kontrolünde sentezlenmiyor. Kim olacak? Ya bu karbonhidrat ya da yağ olacak arkadaşlar. Yapı taşı glikozdur diyor. Evet demiş. Yani o zaman anlıyorum ki bu bir karbonhidrat, yapı taşı glikoz olduğuna göre. Bakterilerde ve hayvanlarda depo edilebilen bir karbonhidratmış aynı zamanda. Yani arkadaşlar ne olacak bu? Glikojen olacak. Bize bir polisakkarit çeşidi olan glikojenden bahsediyor. O zaman X kesinlikle ne diyorum? Karbonhidrat. Y'ye geldim. Ee, burada diyor ki Y'ye bakıyoruz. D N A kontrolünde sentezlenir. Evet, yani o zaman arkadaşlar bu üç bileşik arasından ne olacak? Bu protein olacak. Y bizim için neymiş? Proteinmiş. Direkt bu maddeden de çıktı ama, e, diğer seçeneklere de bakacağız tabii. Bir saniye.
Diğer seçeneklere de bakıyorum. Yapı taşı glikozdur. Hayır, protein olduğunu söylemiştik zaten. Yapı taşımız amino asitler. Bakterilerde ve hayvanlarda depo ettiğimiz bizim karbonhidratlar arkadaşlar. Karbonhidratlardan da kimler? Az önce söyledik zaten. Glikojen molekülüydü. Yani Y kesinlikle protein. Z'ye geliyorum. D N A kontrolünde sentezlenmiyor. Zaten arkadaşlar, e, Z'ye bir tek yağ kaldı ama yine de bakalım. Yapı taşı glikozdur. Özür dilerim. Z bir saniye. Diğer seçeneklere bakmadık. Tabii önce ona bakmamız lazım. Z için ne demiş? D N A kontrolünde sentezlenmiyor. Yapı taşı glikozdur. Yani arkadaşlar bu o zaman ne olacak? Ee, ya bir disakkarit ya da bir polisakkarit olacak. Bakteriler ve hayvanlar depo eder. Hayır, ikisi e, bakteride de hayvanda da depo edilmiyormuş. O zaman arkadaşlar muhtemelen bu bir disakkarit diyeceğim ya da ne diyeceğim? Polisakkaritlerden yapıya katılanlar, yani selüloz veya kitin diyeceğim. Buna göre X, Y, Z ile alakalı X molekülü polisakkarittir demiş. Evet, az önce söyledik, bir glikojen X molekülü doğru. Y molekülünün yapısında peptit bağı bulunur. Y için protein dediğimize göre yapısındaki amino asitleri birbirine peptit bağı ile bağlıyorduk. Doğru. Z molekülünün yapısında glikozit bulunur. Yapı taşı glikozsa zaten arkadaşlar e, bağ olarak glikozit bağını kullanacağım. Bu da doğru. Yani cevabımız E seçeneği bir, iki ve üç. Sekizinci soruya bakıyorum. Aşağıda bir e, hayvan hücresindeki glikoz miktarının zamana bağlı değişimi verilmiştir diyor. Grafikte belirtilen zaman aralıkları ile ilgili bir, iki, üç yorumlarından hangileri yapılabilir? Şimdi önce ben bir grafiği yorumlayayım. T sıfır ile T iki aralığına baktığınız zaman arkadaşlar glikoz miktarı artmış. Yani normalde eğer bana hayvan hücresi demeseydi şöyle yorumlardım. E, ototrof üretici bir canlı ya fotosentez ya da kemosentez yoluyla glikoz üretmiş derdim. Ama bana burada özellikle dikkat etmem gereken bir kelime vermiş. Hayvan hücresi demiş arkadaşlar. O yüzden ben fotosentez ya da kemosentez ihtimalini unutuyorum. Yani ne olmuş bu aralıkta muhtemelen? Sindirim sonucu karbonhidratlar parçalanıp monomerler yani glikozlar açığa çıkmış. T sıfır T iki aralığında. T iki T dört aralığına baktığım zaman glikoz miktarı azalmış. O zaman buradaki glikozlar arkadaşlar bir araya getirilip ya bir disakkarit ya da bir polisakkarit üretilmiş olabilir diyeceğiz. Bu şekilde yorumlayacağız. Şimdi şıklara bakalım. Diyor ki T sıfır T bir zaman aralığında fotosentez gerçekleştirmektedir. Az önce de söyledik. Hayvan hücresi olduğu için arkadaşlar fotosentezi direkt eliyorum. Ama hayvan hücresi demeseydi böyle bir ihtimali de düşünecektim. T bir T iki zaman aralığında şurada yani Hidroliz tepkimesi gerçekleşiyor olabilir. Ne olmuş bu aralıkta? Glikoz miktarı artmış. Yani hayvan hücresinde atıyorum bir disakkarit ya da bir polisakkarit sindirime uğrayıp parçalanıp ya da hidrolizle birlikte arkadaşlar glikoz miktarı artmış, monomerler açığa çıkmış olabilir. Doğru. T iki T üç zaman aralığında glikojen miktarı molekülü artıyor olabilir diyor. T iki T üç aralığında. Glikoz miktarı azaldığına göre arkadaşlar hayvan hücresi burada glikojen sentezliyor olabilir. Bunları bir araya getirip glikojen molekülü üretiyor olabilir. Üçüncü seçeneğim de doğru. Yani cevabım D, iki ve üç. dokuza bakıyoruz. <clears throat> Aşağıda verilen molekül ve bulundurduğu bağ çeşidi eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? A. Antikor peptit bağı demiş. Antikorlar arkadaşlar protein molekülleriydi. Yani bir protein çeşidiydi. Dolayısıyla yapısında peptit bağı tabii ki bulunur. Amino asitleri yan yana bağlarken peptit bağı kullanacağım. Trigliserit ya da nötral yağ. Yağlarda biz hangi bağ kullanıyorduk? Ester bağı. Bu da doğru. Kitin bir polisakkarit yani bir karbonhidrat. Tabii ki yapısını, yapı taşlarını bağlarken glikozit bağını kullanacağım. Enzim. Enzimler yine arkadaşlar protein yapılı moleküllerdi ve proteinlerin yapı taşlarını bağlarken biz peptit bağı kullanıyorduk. Doğru. Hormonlar. Hormonlar arkadaşlar büyük çoğunluğu protein yapılı ya da bazıları steroid yapılıydı. Dolayısıyla karbonhidratları protein üretirken kullanmadığım için yapılarında glikozit bağı bulunmaz. Cevabım E seçeneği. Evet arkadaşlar onuncu sorudayım. Bir hücrede yukarıda verilen moleküllerden hangilerinin hidrolizi sırasında hücrenin asitliği artar? Yani ben bu dört molekülden hangilerini sindirirsem, parçalarsam, e, ortam asidikleşir. Bunu soruyor. Şimdi proteinleri sindirdiğim ya da hidrolize ettiğim zaman açığa amino asitler çıkacak. Yani asidik bileşikler. Bizden de zaten bunu istiyordu. Doğru. Nişasta ve selüloz ikisine birlikte bakıyorum. İkisi de bir polisakkarit çeşidi. Yani ben bunları hidrolize ettiğim zaman dışarıya glikozlar çıkacak. Ben asidik moleküller arıyorum. Bunları eledim. Nötral yağ. Yağları yine sindirdiğim zaman arkadaşlar açığa yağ asidi ve gliseroller çıkıyordu. Yağ asidi dolayısıyla hücrenin asitliği, ortamın asitliği artmış oluyor. O yüzden üç de doğru. Cevabım bir ve üç A seçeneği. Bir sonraki soru. üç farklı bileşik incelendiğinde özellikleri gözlendiğine göre harflendirilen bileşikler aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Şimdi önce bir şıkları şöyle kabaca bir incelediğimde ne görüyorum? Çoğunlukla karbonhidratlar ve proteinden bahsedilmiş. Yani ben bu üç maddeyi arkadaşlar bileşiğin karbonhidrat ya da protein olmasına göre değerlendireceğim.
X bileşiğinde karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomları bulunur. Proteinlerle karbonhidratları kıyasladığımız zaman bu dört atomu birlikte bulunduranlar arkadaşlar protein bileşikleriydi. O zaman ben X için protein diyeceğim. Zaten cevap otomatik çıkmış oluyor ama diğer maddelere de bakalım tabii. Y bileşiği bitkisel olup hayvan hücreleri tarafından sindirimini sağlayan enzim üretilemez. Şimdi protein dedim zaten arkadaşlar. O zaman proteini eledik daha doğrusu. Geriye karbonhidrat çeşitlerim kalacak. Bitkisel olup da hayvanların sindiremediği, sindirimi sağlayan enzimi üretemediği bileşiğimiz bizim selülozdu. Selüloz bitkilerin hücre duvarının yapısında bulunuyordu. Hayvanlar, bizler bunu sindiren enzim üretemiyorduk. Y için selüloz. Z bakteri ve hayvanlarda depolanabilir. E, zaten geriye X için protein dediğimizde yine bir karbonhidrat çeşidi kalmıştı. Bakteri ve hayvanlarda depo edebildiğimiz karbonhidrat çeşidi ise glikojendi. Doğru cevabımız B seçeneği. Bir sonraki soruyla devam ediyorum. Ototrof beslenen tüm canlılar bu dört molekülden hangilerini ortak olarak sentezleyebilir? Yani üretici canlılar deyince aklımıza bir fotosentez bir de kemosentez yapan canlılar gelecek. Sadece üretici deyince bitkileri düşünmeyeceğim hiçbir zaman. Bir de protein diyor. Protein zaten arkadaşlar bütün canlılarda, protein sentezi bütün canlılarda ortaktı. Doğru. Nişasta. Şimdi nişastaya baktığım zaman nişasta bitkisel bir polisakkarit. Bitkilerde depo edilen bir polisakkarit çeşidiydi. Fakat ben az önce de söyledim. Ototrof üretici deyince sadece bitkileri düşünmeyeceğim. Bir kere fotosentez yapan bitkilerden başka benim bakterilerim var ya da farklı farklı canlılarım var, alglerim var mesela. Ya da işte fotosentez dışında kemosentez yapan canlılar var. Fakat nişasta biliyoruz ki kime özgü? Bitkilere özgü. Ben hepsinde ototrof canlıların tamamında üretilebilen bir molekül arıyorum. O yüzden iki yanlış. üç glikoz demiş. Canlının fotosentez de yapsa, kemosentez de yapsa arkadaşlar ototrof beslenen canlım glikozu üretebiliyor. Selüloza geldiğim zaman selüloz yine bitkisel bir polisakkarit. Bitkilerin hücre duvarının yapısına katılıyordu hatırlarsanız. O yüzden bu ortak bir seçenek değil. Bunu da eledim. Cevabım bir ve üç C seçeneği olacak. on üçüncü soruya bakıyoruz. Aşağıda iki farklı hücrede gerçekleşen tepkimeler verilmiştir. Bu hücrelerle ilgili hangisi söylenemez? Birinci hücrede arkadaşlar glikoz ve galaktoz monomerleri bir araya getirilip bir disakkarit çeşidi olan laktoz sentezlenmiş. Baktığımız zaman küçük bileşikleri bir araya getirip büyük bir molekül oluşturdum. Yani bir yapım tepkimesi, aynı zamanda su açığa çıkmış. Yani ben birinci hücrede laktoz sentezlenirken bir de dehidrasyon tepkimesi gerçekleştiğini söyleyebilirim. İkinci hücrede ise en sayıda amino asidi bir araya getirip protein sentezlemişim yine dehidrasyon tepkimesiyle. Buna göre yorumlayacağım. İkinci hücrenin pH'ı artar diyor. Protein sentezlerken arkadaşlar asidik moleküller olan amino asitleri bir araya getirip topladığım için ortamın asitliğini azaltmış oluyorum. Dolayısıyla baziklik artıyor. Yani pH artmış oluyor. Doğru.
Birinci hücre dehidrasyon tepkimesi gerçekleştirmektedir. Az önce de söyledik. Suyun açığa çıktığı bir yapım tepkimesiydi. Birinci hücrede gerçekleşen tepkime doğru. İkinci hücrede bütün amino asit çeşitlerinin sentezi kesinlikle yapılır. İkinci hücre. <clears throat> Ne olmuş arkadaşlar? E, protein sentezi. Evet, protein sentezi bütün canlılarda ortak. Fakat e, ikinci hücre dediğim gibi bütün canlılara ait bir hücre olabileceği için eğer bu bir hayvan hücresi ise hayvanlar ne yapıyordu? yirmi çeşit amino asitten on iki tanesini kendisi sentezleyebilirken sekiz tanesini dışarıdan hazır olarak almak zorundaydı. Yani esansiyel dediğimiz amino asitleri dışarıdan hazır olarak e, alıyorlardı. Kendileri sentezleyemiyordu. Eğer hayvansa kesinlikle bütün amino asit çeşitlerini kendi sentezler diyemem. <clears throat> Dolayısıyla cevabım C seçeneği ama diğerlerine de bakalım. D'de diyor ki bir ve ikinci hücreler aynı canlıda bulunabilir. Bir kere ikinci hücre zaten her canlıya ait olabilir. Protein sentezi hepimize ait, e, ait olduğu için. Fakat birinci hücreye baktığımız zaman laktoz üretilmiş. Laktoz arkadaşlar hayvansal bir disakkaritti. Olabilir mi? Olabilir tabii ki. Hayvansal hücre de sonuçta protein sentezini gerçekleştiriyor. Doğru. Birinci hücre hayvansal bir hücre olabilir. Tekrar tekrar söylüyoruz. Laktoz yine hayvansal bir disakkarit zaten tabii ki olacak. Bu da doğru. Cevabımız C seçeneği. on dördüncü soruya bakalım. Aşağıda üç farklı monomer bileşiğin birbirine dönüşümü verilmiştir. Düz çizgiyle gösterilenler dönüşebilir olanlar, kesikli çizgiyle gösterilenler birbirine dönüşemeyen bileşikler gençler. Harflendirilmiş bu moleküllerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. bire bakıyorum. A glikoz, C gliserol molekülü olabilir. Öncelikle şunu hatırlatalım. Biz demiştik ki karbonhidrat, yağ ve protein bileşiklerinin monomerleri birbirine dönüşebilme yeteneğindeydi. Yani böyle bir özellikleri vardı. A'ya bakıyorum. Glikoz, C gliserol olabilir mi? Bakın düz çizgiyle göstermiş. Yani birbirine dönüşebiliyor. Evet, zaten dönüşebildiğini de az önce söylemiştik. E, glikoz karbonhidratların, gliserol de yağların yapı taşıydı ve birbirine dönüşebiliyor. ikide diyor ki A glikoz ise B temel aminoasit olabilir. Şimdi aminoasit deseydi evet ben elimde var olan e, karbonhidratın yapı taşı olan glikozu aminoasite dönüştürebilirdim. Fakat temel aminoasitler neydi gençler? Bizim üretemediğimiz, dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğumuz bileşiklerdi. Zaten ben bunu dönüştürebilseydim eğer bu temel aminoasit olmazdı. Dışarıdan hazır olarak almak zorunda kalmazdım. Yani A'nın B'ye dönüşememesi lazım grafikte. Bakıyorum A ile B arasında kesikli çizgi var. Yani A B'ye dönüşemez diyor. Evet, A glikozsa ben bunu temel aminoasite dönüştüremem. Bunu dışarıdan hazır olarak almak durumundayım. Doğru. C molekülü temel aminoasittir. C'ye bakıyorum. Eğer arkadaşlar C temel aminoasitse buna A ya da B'nin ne yapması lazım? Dönüşememesi lazım.
Bakıyorum A'dan da B'den de C'ye dönüşüm var. Düz çizgiyle göstermiş. O zaman ben bunu buna bu şıkka yanlış diyeceğim gençler. Temel amino asidi dediğim gibi vücudumda üretemiyorum ya da herhangi bir bileşiği buna dönüştüremiyorum. İlk hayvan hücreleri bunu dışarıdan hazır almak durumunda. Cevabım bir ve iki B seçeneği olacak. Bir sonraki soru. Aşağıdaki tabloda dört farklı polisakkarite ait özellikler verilmiştir. Buna göre özellikleri verilen moleküller aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakıyorum arkadaşlar. Önce bire bakalım. Şimdi polisakkaritleri biz bir yapıya katılanlar bir de depolanabilenler olarak ayırıyorduk ilk başta. Yapıya katılanlar kitin ve selülozlu, depolanabilenler ise glikojen ve nişastaydı gençler. Bire baktığımız zaman yapıya katılan bir polisakkarit diyor. Yani bu bir ne olacak? Ya selüloz olacak ya da kitin olacak. Bitkilerde bulunmadığına göre arkadaşlar bir için kitin diyeceğim. Cevabım zaten otomatik çıktı ama ikiye de bakalım. Diğerlerine bakalım. ikide ise arkadaşlar hem depolanabilen hem de bitkide bulunan, yani bitkideki depo polisakkaritini soruyor bize. Aklımıza kim geldi? Hemen nişasta diyeceğiz buna da. Aynı zamanda insanlar da tabii ki nişasta e, sindiren enzimleri üretebiliyorlardı. iki nişasta doğru. üçe bakıyorum. Hem yapıya katılıyor hem de bitkilerde bulunuyor. Yapıya katılanlar zaten bir gliko, pardon, bir selüloz bir de kitindi. Bitkilerde bulunduğuna göre üç selüloz olacak arkadaşlar. Zaten bir tek geriye glikojen kaldı. O da bir depo polisakkaritiydi. Aynı zamanda bizler glikojeni sindiren enzimler yine üretebiliyoruz. Cevabımız D seçeneği. Testin son sorusuna bakıyoruz arkadaşlar. Vücudumuzda bulunan besinlerin açlık sırasında enerji eldesinde kullanılma sırası durumları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre harflendiren besin çeşitleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yani X, Y, Z bizim solunumda kullanabildiğimiz organik bileşikler, yani karbonhidrat, yağ ve proteinler arkadaşlar. Bunları e, açlık durumunda biz solunumda nasıl kullanıyoruz? Şimdi baktığımız zaman ilk başta tüketilmeye başlanan bileşiğimiz X bileşiği. Biz solunumda ilk sırada karbonhidratları kullanıyorduk. O zaman X için karbonhidrat diyebilirim. Daha sonra Y tüketilmeye başlanmış arkadaşlar. O zaman ikinci sırada kim vardı? Solunumda biz ikinci sırada yağları kullanıyorduk. Yani Y molekülü bizim yağ bileşiğimiz olacak. Z'ye geldiğimiz zaman Z arkadaşlar en son tüketilmiş. O zaman daha doğrusu solunumda en son sırada kullanılmış. Z nedir? Proteindir.
Bu bileşiklerle ilgili hangisi söylenemez? X besini insanlarda kas ve karaciğerde glikojen olarak depolanır. Şimdi biz X'e karbonhidrat demiştik. Karbonhidratları ilk başta sindirimde parçalıyoruz. Açığa glikoz monomerleri çıkıyor. Glikozun fazlasında bizler e, kaslarda ve karaciğerlerde glikojen, karaciğerde daha doğrusu glikojen olarak depo ediyorduk. Doğru. Y besini hayvanlarda ısı yalıtımında da görev alır. Y için yağ demiştik ve yağlar deri altında birikerek özellikle canlıyı hem donmaya hem de soğuğa karşı koruyordu. Yani ısı yalıtımında görevi var. Evet. Z besini solunumda kullanırsa yan ürün olarak amonyak oluşur. Şimdi Z besini protein dedik. Proteinleri biz solunumda kullandığımız zaman karbondioksit ve suyun yanı sıra arkadaşlar azotlu boşaltım atıkları meydana geliyor. Amonyak, üre, ürik asit gibi. Burada amonyak oluşur demiş. Olabilir, doğru. X besininin yapısında glikozit bağı bulunur. X'e biz karbonhidrat dediğimize göre yapısında tabii ki glikozit bağı bulunacak. Y besinin tüm çeşitlerinde iki çeşit monomer besin bulunur. Y yağ molekülüydü ve bizler biliyoruz ki yağlardan steroid çeşidinde arkadaşlar tek bir monomer var. Onlarda gliserol bulunmuyordu. Normalde diğer yağların yapı taşı biz yani fosfolipitler ve nötral yağlar için yağ asitleri ve gliserolden oluşuyor derken steroidde gliserol bulunmuyor demiştik.